Sadık Uygun'dan sözcük yapısı testlerine başladık şimdi. Ne diyor? Altı çizili sözcüklerden çekim eki alanların başına Ç yazın. Şimdi yüce dağlar derken dağ, dağlar, larler çekim ekiydi. Yani işaretlemiş olacağız. Bunun çoğul eki eşittir çekim eki demek zaten. Güneşten güneşlik olmuş. Lık lik luk lük isimden isim yapan her zaman için yapım ekidir demiştik. Ve yapım ekinin üstüne bir daha çekim eki alabilirdi ama burada almamış. Dolayısıyla işaretlemiyoruz. Pikniğimiz derken piknik kimin pikniği? Bizim pikniğimiz. Bize ait. Piknik bize ait. Dolayısıyla bir iyelik eki almış. İyelik eki ne demektir genel olarak ismine baktığında? Yine çekim eki demektir. Yumuşaklığına, bu önemli. Yumuşak bir basit kelimeyken yumuşamak, yumuşak, yumuşaklık yapım eki alıyor. Daha sonra yumuşaklığına derken burada ne yapıyor? AE yönelme hal ekini alıyor. Yani bir çekim eki alıyor. Demek ki yapım ekinin üstüne geldi çekim eki. Bunu da çekim eki sayabilirim. Güçten güçlü oldu. Yapım eki aldı. Burada çekim eki yok. Bireyin derken ın, in, un, ün tamlayan eki aldı. Tamlayan eki de eşittir bir çekim eki demektir. Dolayısıyla başka çekim eki alan yok. Şimdi buraya bakıyorum. Ne diyor burada da? Çekim eki alma durumlarına göre bir eşleştirme yapın. Ne olmuş yani diyor burada. Çiçekçim derken çiçek kelimesi bir isim kökü. Çiçekten çiçekçi oldu. Yani isimden isim yapan yapım eki aldı. Çiçekçim kimin çiçekçisi? Benim çiçekçim. Dolayısıyla birinci tekil şahıs iyelik eki, yani bir çekim eki de almış oldu. Ne diyor? İsim kökünden türeyerek bir tane çekim eki almış. Doğru. Yazıcısını yazmaktan yazı, yazıdan yazıcı üstüne ne yaptı? Türemiş ek aldı, yapısı değişti. Yazıcısını derken yazıcısı, onun yazıcısı iyelik eki aldı üstüne. Ne kaynaştırma, I belirtme hal ekini aldı. Bakıyorum burada fiil kökünden türeyerek birden fazla çekim eki almış. Doğru. Hem hal eki aldı, hem iyelik aldı, hem araya kaynaştırma aldı. Hepsini aldı ve bunların hepsi çekim ekiydi. Bardak kelime bir kök halde, isim kökü üstüne bir ek almamış, ne bir yapım eki ne bir çekim eki almış. Ne diyor burada? Sözcük herhangi bir ek almadığı için kök halindedir. Yolculardan yol kelimesi önemli. Hatırlarsanız ortak kök, sesteş kök bunları söylemiştik. Sesteş kökte anlam arasında bir ilgi olmaması gerekirdi. Ortak kökte bir anlam ilgisi gerekirdi. Yol, bir yolmak var. Çiçeği yolmak, saç yolmak. Oradaki yolma eylemi var. Bir de yürünen yol var. Yani biri isimken biri fiil olabiliyor. Şimdi buradaki yürünen yol, yoldan yolcu. Ne yaptı? Türetti. Yolcular çoğul eki aldı, yani çekim eki. Dendan bir de ayrılma hal ekini aldı. Hal eki de nedir? Yine bir çekim ekidir. Ne demiş bunda da? Sözcük isim kökünden türeyerek birden fazla çekim eki almıştır. Doğru. Yatağa derken yatmak fiil kökü, yatmaktan yatak. Ne yaptım? Fiilden isim yaptım. Yatağa derken EA yönelme hal eki, yani bir çekim eki almış oldu. Buradaki de ne olacak? Fiil kökünden türeyerek bir tane çekim eki almış. Buraya bakıyorum şimdi.
Çekim eki alan sözcüklerin altı çizilmiş. Buna göre diyor ki hangileri hal eki, hangileri iyelik eki. Hal eki ile iyelik ekini karıştırmıyorum. Hangileri karışırdı? Üçüncü tekil şahıs iyelik eki ile belirtme hal eki karışırdı. Şimdi masanın üstündeki eşyaları topla. Herhangi bir eşya bu. Yani burada eşya bir yere ait değil. Mesela deseydi ki Ayşe'nin eşyaları, o zaman eşya Ayşe'ye ait olurdu ve buradaki bir iyelik olurdu. Ama burada eşyaları diyor. Herhangi bir eşyadan bahsettiği için buradaki eşyaları hal ekidir. Yani lar, çoğul eki, ı, belirtme hal ekini almış oldu. Bütün derslerine düzenli olarak çalışmalısın. Sen çalışmalısın. Sen kendi derslerine çalışmalısın. Dersler sana ait. Dolayısıyla derslerine iyelik eki aldı. Sinemaya derken sinemaya, E, A, yönelme hal eki. Dün kitabımı okulda unuttum. D, da yine bulunma hal eki. Kitaplığın derken kitaptan, kitaplık, kitaplığın. Kimin kitaplığı? Senin kitaplığın. Dolayısıyla iyelik aldı. Hafta sonu yapmam gereken ödevlerim var. Ödev kimin? Benim. Benim ödevlerim var. İyelik aldı. Annesi onu odasını toplaması konusunda uyardı. Kimin annesi? Onun annesi uyardı. Dolayısıyla anne kime ait? Ona ait ve bir iyelik eki almış oldu. Şimdi buraya bakıyorum. Yönelme hal eki almıştır. Yönelme hal eki ne? A, E. Yönelme ya da yaklaşma. Bakıyorum kelebek kelebeğe. Çokluk eki almıştır. Çokluk eki ne? Lar ya da ler. Bakıyorum şimdi kalemler. Ayrılma hal eki denden ya da tanten. Bakıyorum sınıftan. İyelik sahiplik eki kime ait oldu? Kitabım. Kitap kimin? Benim kitabım. Belirtme hal eki almıştır. Bakıyorum okulu ya I, I ya da U, Ü ikisi de olabilir. Bulunma hal eki almıştır. Bulunma hal eki nedir? D, da ya da ta, te. Sınıfta soru eki almıştır. Soru eki nedir? Soru edatı diye de geçer. M, mi, mu, mü ve her zaman ayrı yazılırdı. Yarın mı derken soru eki aldı. Bakıyorum şimdi. Teyzemler hafta sonu toplanıp arabayla bize gelmeye karar vermişler. Yukarıdaki cümlede altı çizili sözcüklerden hangisi gövdedir diyor. Teyzemler toplanıp arabayla bize gelmişler dediğimde araba ile. Şimdi bire göre yap diyor burada. Bir de ne diyor ona bir bakalım önce. Yukarıdaki cümlede altı çizili sözcüklerden hangisi gövdedir? Bir şeyin gövde olabilmesi için ne olması lazım? Üzerine bir yapım eki eklenmiş olması gerekir. Teyzemler derken burada ler çekim eki aldı. Toplanıp Toplamaktan aslında top, topyekün deriz yani top bütün demek. Toptan toplamak bir fiil yaptım. Toplamaktan toplanmak yine fiilden fiil yaptım. Gövde halinde arabayla ile birleşmiş burada. Bu bir yapım eki değil. Bize burada yine e yönelme hal ekini aldı. Cevap anahtarında belki sizin için arka tarafta bilmiyorum ne gösteriyor. Burada hatalı gösteriyor. Arabayı göstermiş ama normal cevap ne olması gerekir? Top, topla, toplan. Ne yaptım? Bir kelime türettim. Kelime türetebilirsem ancak ne yapabilirim orada? Bir gövde vardır diyebilirim. Dolayısıyla cevap ne olacak? Toplanıp olması gerekiyor. Buna bakalım. Numaralanmış sözcüklerden hangileri hem yapım hem de çekim eki almıştır? Var, vardan varlık. Ne yaptı? Yapım eki aldı. Varlığı, yokluğu sordum özüne. Varlığı derken sondaki ı onun varlığından değil genel olarak bir varlıktan bahsediyor. Dolayısıyla bir belirtme hal eki aldı. Yani çekim eki almış oldu. Yokluğu hem yapım hem çekim. Yokluğu sordum özüne. Sustum bir damla yaş geldi gözüne. Ölüm nedir dedim bakıp yüzüne. Şimdi gözüne, senin gözün ne yaptı? Çekim eki aldı. Ölüm, ölmekten ölüm. Kelimeyi türettim. Çekim eki almadı. Hem yapım hem çekim eki alan hangisi burada? 1 ve 4'ü demiş, yanlış demiş. Ne olacak? 1 ve 2 olması gerekiyor. Niye? Çünkü varlık, lık yapım eki, yokluk, luk yapım eki. Sondaki ı ve u belirtme hal eki. Dolayısıyla 1 ve 2'nin olması gerekirdi. Hem yapım hem çekim eki derken 1, 4 olmaz, 1, 2 olur. 4 niye olmaz? Çekim eki almamış bir kere. Ölüm. Ölüm bir durum hali. Dolayısıyla yapım eki oldu. Buna bakıyorum. Lık ekini alan aşağıdaki sözcüklerden hangisi soyut anlam kazanmıştır? Kitap, kitaplık, kitapları koyduğun raf, somut. Kömür, kömürlük. Kömürlerin bulunduğu bir oda olabilir ya da kömürlerin bulunduğu yine bir dolap olabilir. Kalem, kalemlik, kalemleri koyduğun bir kutu. Ama insanlık derken insan olma hali, insan meziyeti bulunan şey demek. Dolayısıyla soyut bir anlam kazandı. Cevap B. Aşağıda verilen cümlelerdeki altı çizili sözcüklerin hangisi yapım eki almamıştır? Bakıyorum. Kitaplığını, kitaptan kitaplık oldu. Tatil, kulaktan kulaklık, iç, içten, içtenlik. Cevap anahtarı D demiş ama cevap Bursa olmalı. Neden? Kitaptan kitaplık oldu, yapım eki aldı. Kulaktan kulaklık oldu, yapım eki aldı. İçten, içten, tam ten burada normalde hal eki gibi düşünebilirsiniz ama mesela gözde öğrenci dediğimde buradaki D bulunma hal eki de ne olmuştur? Yapım ekine dönmüştür. Yeni bir kelime türetmiştir. Bazen D ve D ya da tam tende yapım eki olma durumu olur. Bunu hal ekleriyle karıştırmayın. Burada da aynı şey var. Onu bilemeseniz bile üstüne zaten lık ekini almış. Bu da bir yapım ekidir. Ama tatil derken tatile E yönelme. Dolayısıyla cevap B olmalı. D demiş, yanlış demiş.
Sembollerle gösterilen sözcüklerden hangisi sadece yapım eki almıştır diyor. Göz, lük, çü. Lük yapım eki, çü yapım eki. Evdeyiz, biz evdeyiz. Sondaki ek fiil, çekim. Gözlerim, senin gözlerin, iyelik eki. Kitaplar, larler, çekim eki. Hangisi sadece yapım eki almıştır? Kar tanesini gösteren, yani cevap A olmalı. Yine hata B demiş. Cevap A. Niye? Gözlükçü yapım eki aldı. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi diğerlerinden farklı bir ek almıştır? Ön, önlük, önümüze takılan kumaş, bez parçası. Ne yaptım? Türettim. Öğrenmekten öğrenci, silmekten silgi ama defterim herhangi bir yeni bir kelime türetmemiş. Ne yaptım? Sadece onu çekimlemiş oldum. Defterin kime ait olduğunu söylemiş oldum. Defter kime ait? Bana ait. Dolayısıyla cevap C. Şimdi buradan devam ediyorum yan taraftan. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük diğerlerinden farklı bir ek almıştır? Yani yapım mı çekim mi? Yine bunu sorguluyor burada. Kırmaktan kırık, açmaktan açık, yanmaktan yanık, yıllarını. Açık, kırık pencere, açık olan sınıf kapısı, yanık yemek, yanmaktan yanık olma durumu. Ama yıllarını derken larler çoğul eki yani çekim ekidir. Diğerleri yapım ekiyken D şıkkı ne olacak? Çekim eki. Sözcüklerden hangisi yapım eki almamıştır? Dert ile mihnete dalmayan aşık ne yemiş ne doymuş eli bulaşık. Kınama Veysel'i fikri dolaşık ayrılmış yarinden yar diyarından. Hangisi yapım eki almamıştır? Ayırmaktan ayırılmak. Arada ı sesi düştü. Türedi. Dolamaktan dolaşık, dolamak. Dolama eylemi. Bulamaktan elim işte hamura bulandı. Mesela deriz ya, bulamak eylemi var demek ki. Bulamaktan bulaşık ama mihnet sıkıntı demek. Mihnete derken e sadece yönelme hal ekini almış. Dolayısıyla sadece bir de çekim eki var. Hangisi göz sözcüğünü çoğul yapar? Çoğul eki nedir? Lar ve ler ekidir. Cevap B. Yeni mobilyalar gelince evin içi çok ferah oldu. Altı çizili eklerden hangisi ilgi ekidir? İlgi eki neydi? Bir tamlama kurması gerekirdi. Yani tamlayan ekinin diğer adıydı. Tamlanan ekinin diğer adı neydi? İyelik ekiydi. Demek ki ben ilgi ekini bana sorduğunda bir tamlama sorması gerekir. Mobilyalar derken lar ne? Çoğul eki. Gelince, ınca ince zarf fiil eki. Şu an bizi ilgilendirmiyor. Evin içi derken iç nereye ait? Eve ait. Evin içi. Tamlayan, tamlanan. Her ikisi de ek aldı. Belirtili bir isim tamlaması. Demek ki bu evin içi derken içindeki i, üçüncü tekil şahıs iyelik eki. Evindeki in, ın, in, un, ün ya da nın, nin, nun, nün neydi bu? Tamlayan eki ya da ilgi ekiydi. Dolayısıyla cevap C.
Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcüğün aldığı ek türünü değiştirmemiştir? Bir şeyin türünü değiştirmek ne demek? Yani isimken fiil yapar, fiilken isim yapar. Bunu diyor değiştirmemiştir. Tür demek buydu. Yapıyı demiyor, türü diyor. Gezegenler öğrencilerini hazırlıklar uçurtma. Şimdi uçmaktan uçurtma oldu. Uçmak bir eylemdi, uçurtma oldu. Öğrenmek bir fiildi, öğrenci oldu. Gezegenler ne yapar? Sürekli bir hareket halinde. Gezmek, gezegen ne yaptı? Türetti, isim oldu. Hazır bir isim. Hazırdan hazırlık yaptığımda yine isimden isim yapmış olurum. İsimken isim yaptığıma göre kelimenin türünü değiştirmedim. Uçmak, öğrenmek, gezmek. Fiilken aldıkları eklerle isim oldu. Ama C'ye bakıyorum. Hazır, isim, hazırdan hazırlık yine isim yaptım. Yani kelimenin türünü değiştirmemiş oldum. Cümlelerin hangisinde hem fiilden isim hem de isimden fiil olmuş sözcükler vardır? Bakıyorum şimdi. Bazı günler hiç müşterisi olmuyordu. Bıçağın Ucu romanını pek severdi. Uzaklara dertli dertli bakıyordu. Yazılı kağıtlarını dün gece hazırladı. Şimdi yazmak bir eylem. Yazmaktan yazı, isim yaptım. Yazıdan yazılı. Yine isimden isim yaptım. Ama kök fiil, dikkat et. Ne diyor sana? Hem fiilden isim yapsın hem isimden fiil yapsın. Burası ne yaptı? Fiilden isim yaptı. Buraya bakıyorum şimdi. Hazırladı. La ve L için ne diyorduk biz? La ve L genellikle ne için kullanılırdı? İsimden fiil yapmak için en çok kullanılan, en işlek fiil yapma ekiydi. Hazır isimken hazırdan hazırlamak fiil yaptı. İsimken fiil yaptım, fiilken isim yaptım. Cevap D. Buraya bakıyorum şimdi. Hangisi çekim eki almıştır? Köpek, köpeğimiz. Kimin köpeği? Bizim köpeğimiz. İyelik eki aldı. İyelik eki nedir? Çekim ekidir. Bilmekten bilge. Ne yaptı? Bilmek fiilinden isim türetti. Akıl isimdi. Akıldan akıllı. Yine isimden isim yaptı. Sevmek fiildi. Sevmekten sevgi. Fiilden isim yaptı. A şıkkında sadece çekim eki var. Altı çizili sözcüklerden hangisi birden fazla çekim eki almıştır? Çeşit, çeşitli yapım eki aldı. Söz, sözler, ler çoğul eki aldı sadece. Kitaplarımın, kitap isim. Kitaplar çoğul eki. Kitapları, benim kitaplarım, ın, im, iyelik eki. Kitaplarımın hepsi derken kitaplarımındaki ın ne? İlgi eki. Birden fazla çekim eki almış oldu. Cevap C. Anlayacak derken anlamak fiil kökü, Y yardımcı ses, ecek acak, zaman eki.
Ben gelene kadar evden dışarı çıkma. Aşağıdakilerden hangisinde altı çizili sözcükte kullanılan çekim ekinin aynısı kullanılmıştır? Danden nedir? Danden hal eki, ayrılma hal ekidir. Bakıyorum şimdi bugünkü derste pek çok şey öğrendim. Tanten yok, danden yok. Ağaçtan ağır ağır düşüyordu yapraklar. Ağaçtan derken tanten ayrılma hal eki. İsim çekim eki almış sözcük yoktur. İsim çekim ekleri ne? Hal eki olabilir, iyelik eki olabilir, çoğul eki olabilir. Bunlardan birini almamış olacak. Sabahtan, dendan ayrılma hal eki. Yazın güneşten, tanten ayrılma hal eki. Yaptığı yanlıştan, tanten hal eki. Gözden düşmüştü, danden yine hal eki. Bugün en mutlu gün derken bugün birleşik en, ne buradaki en? Basit. Mut kelimenin köküdür aslında ama mutluyu biz kök olarak alıyoruz şimdilerde. Gün yine basit kelime. Dolayısıyla D'de yok. Yukarıdaki sözcüklerden hangisi birden fazla çekim eki almıştır? Şimdi şeker, şekerler bir tane çoğul eki aldı. Yarınlarımız, yarın, yarınlar, yarınlarımız, bizim yarınlarımız. Çoğul ekinin üstünde bir de iyelik eki aldı. Sandalye kök halinde, kardeşçe sadece yapım eki aldı. Burada bir tane çekim eki vardı. Burada birden fazla, cevap Bursa. Hangisinde bir sözcük iyelik eki almıştır? İyelik eki neydi? Sahip olma demek. Bugün ödünç aldığı kitabımı getirdi. Kitap kimin? Benim kitabım. Kitabımı getirdi diyor. Rafta duran kitabı aldı. Herhangi bir kitabı aldı. Onun kitabı değil buradaki. Onun kitabı anlamında kullanılırsa iyelik olurdu. Ama herhangi bir kitaptan bahsettiğim için buradaki iyelik olmaz. Bardaktaki suyu içti. Bardaktaki su. Buradaki isim, buradaki işaret sıfatı yaptı. Ki'nin sıfat yapma etkisi. Bisikleti tamir etti. Herhangi bir bisiklet. Onun bisikleti değil. Herhangi bir bisiklet olduğu için yine iyelik olmadı. Ama A şıkkında kitabımı getirdi. Kitap kimin? Benim kitabım. Dolayısıyla cevap A. Bakıyorum. Hangisi söylenemez? Kutucuk içinde yer alan sözcükler için hangisi söylenemez diyor. Birinci cümlede sözcük hiçbir ek almamıştır. Kitap kök halinde ek almadı, doğru. Sevgilerimizi yarınlara bıraktık. Sevgileri yarınlara. Behçet Necatigil'in bir tane mısrasını vermiş burada. Sevgilerimiz. Sevmekten sevgi. Yapım eki aldı. Ne diyor? İyelik eki almıştır. Kimin sevgileri? Bizim sevgilerimiz. Sevgilerimizi. Sevgi bize ait. Dolayısıyla iyelik eki aldı. Bunları Bana o söyledi. Üçüncü cümlede sözcük hal eki almıştır diyor. Ne diyor? Bunları bana, bene demiyor, bana diyor. Ne yaptı burada? Arada ses değişti. E yönelme hal eki aldı. Dördüncü cümlede soru eki kullanılmıştır. Gelecek mı mi mu mu ya da herhangi bir soru kelimesi olmadığı için burada sadece çekimlenmiş bir eylem varken burada soru eki kullanılmış demiş. Dolayısıyla cevap D. Evet, bir sonraki derste yine yapı sorularıyla devam edeceğiz.